Sevgili girişimci kadınlar, bugün size müthiş bir teklifim var. Veya girişimci olmak isteyen adaylar. Biliyorum ki çoğunuz daha iyi şartlarda yaşayabilmek için ek iş yapıyorsunuz veya kendi işinizin patronu olma hayali kuruyorsunuz. Nereden mi biliyorum? Çünkü her gün sosyal medya hesaplarımız dolup taşıyor mesajlarınız. Mesajlarınızda ne kadar istekli olduğunuzu görüyorum. Ancak nereden başlayacağınızı, bazen ne iş yapacağınızı dahi bilmiyorsunuz. Nasıl bol bol kazanıp başarıya ulaşacağınızı bilemiyorsunuz. Genelde çevreden de bir destek göremiyorsunuz. Gerçekten istiyorsanız tüm engelleri aşarsınız. Başarabilirsiniz. Yolculukta size eşlik etmek istiyoruz ve danışmanlık veriyoruz. Sizi her yönden alıp dönüştüreceğiz. Adeta kül kedisi prenses olacak. Hem sizi hem işinizi hem de varsa mevcuttaki markanızı büyütüyoruz. Bizimle büyümeye ve kazanmaya var mısınız? Randevu almak için bizimle iletişime geçin. Telefon numaralarımız açıklamada.